I won my last match.
Benim hareket niye böyle yavaş hareket ediyor gibi ya benim hareketlerim?
Bilmiyorum ki. Joystick'le alakalıdır.
Oyun sanki bana yavaş gibi geliyor ya.
Neyse yarın iki gün sonra ben gelirken tableti de getireyim de. Aleykümselam. Bir bak bakalım kimin oyunu daha.
Bir ayar çektim ya.
Kimin tableti, kimin telefonu daha hızlı, kiminki daha yavaş bakalım.
Beni bir hızlıdır.
Ya bırak ya, dalga geçme Serhat. O yeni gelen arkadaşlar bir hoş geldiniz. Aleykümselam. Hava sıcak mı, soğuk mu anlayamadım gitti ya. Bir bakıyorum soğuk, bir bakıyorum sıcak.
Vallahi böyle bir bakıyorum soğuk, bir bakıyorum sıcak ya, değişik.
<clears throat> Sen ne yaptın ya? Ne var ne yok?
Bak işte güçle uğraşıyoruz.
İş güç yoğun mu?
Durgun biraz sanayi ya. Var işimiz de böyle bir yoğunluk yok ya.
Adamlar bile arabasını çıkarmıyor değil mi?
Abi pahalı şimdi bir adam yani arabaya girdim mi sıkıntı. Bir tampon söktak olmuş 3000 lira.
3000 lira. Bir tamponun sökü dahi he.
Abi 2, 2,5, 3 arabasına göre 4.
Bazen böyle bir Porsche Morsche gelirse 20-25 neyim alırsın herhalde bu tampon söküp takmaya.
He?
Porsche Morsche gelirse diyor tampon söküp takmaya 20-25 alırsın herhalde.
Ya o kadar da gaddar değiliz de. Ya girdi oradan adamlar girdi.
Girsin girsin bir şey olmaz.
Help!
Ben gittim ya adam kolumu tutamıyor.
Burada bekliyor bir tane.
Help!
Lan oğlum var ya. Bir silahı bulamadım ya.
Çok yoğun değil mi orası?
Bir silah bulamadım lan.
Vallahi ben direkt iner inmez adam silah almış.
<laughs> Gel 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 buraya gidelim, buraya gidelim. Gel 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 direkt buraya gel.
Oradan.
Head toward this point.
Nereye, arkaya mı gidelim?
Aha. Oo, önümde adamcık iniyor. Aşağı çakıldı.
Ben şuralardan bir araba bulursam seni alayım ya.
Help!
Aa lan dayı lan.
Yapma.
Oğlum kaç kişisiniz lan?
Geleyim mi kaldırayım mı?
Geliyor buraya doğru kaşar.
Ben kaldırmadan kaldırayım mı seni de?
He kaldır kaldır. Lan birini baydım buradan.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Araba geldi.
Gitsin gitsin, gidiyor zaten, gidiyor zaten. Şurada araba varmış.
I'm recalling a teammate.
Ya birini baydım. Öbürü de beni baydı. 3 kişilermiş ya. Ben 2 kişi sandıydım da.
Thanks.
Orada araba varmış. Onlar da gidiyor bak, kaşarlara bak. Onlar da öyle batlamış demek.
Araba var burada.
Bir araba daha geliyor lan Serhat arkana. Oğlum araba kayboluyor lan. Gel gel bin bin.
Nerede?
Bin bin. Gidelim de bari biraz daha ölelim orada. Şimdi <laughs> yetmedi bu. Oğlum ne kadar çok sıkıyorum ya. Düşmüyorlar ya. Adam uzaktan Uzi ile beni bayıyor. Ben Uzi ile adamı yakından sıkıyorum, bayılmıyor.
Watch out!
Ha, sağda araç. Araç sağda.
Ha lan bunlar lan. Bunlar Serhat.
Araba gel.
Serhat bunlar aldık.
Mermi yok, mermi yok. Mermi yok. Mermi yok, durma, mermi yok, mermi yok, durma.
Oo Ekrem.
Tam mermiyi de sıkıyorum. Durma, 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 mermi yok, durma.
Öldük.
Durma, durma diye, mermi yok.
Woohoo! Gideyim de bari seni kaldırayım ya.
Vallahi dedim sana mermi yok diye. Bak yumruğa geliyorlar üstüne.
<laughs>
Sen niye durdun ki orada ya?
Durmadım lan.
Direkt yukarıya gitseydin ya dönmeyecektin geri.
Durmadım da. Olsun olsun. Bir daha çağırırız, bir şey olmaz.
I'm recalling a teammate.
Heyecan yaşayalım, bir şey olmaz.
Thanks.
Helal lan Ekrem. Aslanım benim lan. Ekrem abonelik hediye etti he. Şey, üyelik hediye etti pardon, <laughs> abonelik diyorum ya. Gel Sero, burada şeyler var, silahlar var, bunları alsana.
Marked a location.
Ha, alıyorum ben bu süreye girdim alıyorum.
Neyse gel alana doğru gidelim ya.
Motor. Motor geldi. Kaldırmaya motor geldi. Yanımdan geçiyor.
Adam ne sövmüştür la. Bot diye geliyordu.
Yukarı gideceğiz mi?
Gidelim mi? Gidek dersen gidelim. <laughs> Elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmadı.
Sen bilirsin abi. Yukarı açıldı herhalde değil mi?
Bilmiyorum, açıp açılmadığını bilmiyorum şu an için. Gel yanıma.
Geldim abi. Aha. Sağda çatışıyorlar abi.
İstersen sağdakilere gidelim çatışmaya, ne diyorsun?
Gidelim oraya gidelim. Yukarı zaten
Yukarıya giden gitmiştir zaten de.
kılıfı tutmuştur yukarı. Hemen şu yaşlanan öbür tarafında çatışıyorlar.
Oo Ekrem bir daha mı hediye ettin Ekrem? Ekrem abonelik hediye ediyor. Üyelik hediye ediyor pardon. Nerede lan? Burada ateş ediyorlardı.
Bakıyorum. Ha? Ne işi?
Yürü gidelim ya.
Anlamadım ki.
Bunlar yok galiba.
Ne? Yaztım ya.
Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar. Ben Ekrem. Lan kamera gitmiş. Kamera yeni mi gitti? Bir dakika gençler, kamerayı hemen açıyorum. Kamera niye kapanıyor? Bunun kapanmaması lazım aslında. Tamam. Müşteri geldi Serhat. Serhat müşteri mi geldi lan?
Yok ya, benim eleman arabanın kapısını bitirdi de.
Ha. Hadi gidelim gel.
Hemen geldim abi. Şu iki kaskı da alayım.
Şu an geldi değil mi? Sıkıntı yok. Çay koysun diyor. <laughs>
Watch out!
Fişek attılar şuradan abi.
He?
Buradan fişek attılar.
Marked a location.
Oraya doğru gidelim. Çay koysun diyor Ekrem. Geleceğim, çaya geleceğim diyor.
Gelsin.
Çay 7/24 varmış.
Benim çay çorbam abi her zaman hazır abi.
Duydun mu? 7/24 çay varmış Ekrem.
Abi sen daha salladılar.
Açıkta adam koşturuyor. Kit varmış, onu al diyecektim. Heh. Tamam. Tokilere doğru gidelim ya. Vallahi. Diğer taraflara gidemedik. Hep öldürdüler, yediler, içtiler bizi. Tokiler alanda mı? Değil. Olsun, gene de bakalım.
O kameranın Allah belasını versin ya. Vallahi var ya. Ben açıyorum o gidiyor, ben açıyorum o gidiyor. Ya gerizekalı mısın kamera? Allah'ını seversen yani. Ne yapayım oğlum ben sana? Ne ekmek mi vereyim, su mu vereyim?
Peki.
Ne istiyorsun? Isınmıyor da bir şey de yok ha. Ya buna bir yazılım geldi. Yazılımını güncelledim. Allah belasını versin öyle yazılımın ya. Şimdi kamera 1080p'de açmıyor. Al bak şimdi komple gitti.
Alan geldi abi.
Aa. Yok arkadaşlar. Kamera komple gitti bu sefer. Maalesef kamerasız devam.
Alan geldi, gidelim hadi.
Hadi gidelim. Kamera komple gitti. Ya bilgisayarı kapat aç yapmam lazım ya da kamerayı. Ya abi bir yazılım bu kadar mı değiştirir her şeyi ya? İçine bu kadar mı ederler? Neyse bu elden sonra bakacağım arkadaşlar. Birazcık sabredin. Pochinki'ye bakalım bir de. Oğlum o kadar geziyoruz, tozuyoruz, kimse yok ha.
Alan karşı olacak mı? Köprüyü kesin nereye koyacağım?
Bilmiyorum alanı karışıya mı verir, burada mı kalır?
Ben yakıt basıyorum.
Tamam. Adam yok. <laughs>
Hı? Bastım.
Ulan hiç. Ya para şey bassana. Serhat hiç param yokmuş lan. Bunda para var sanıyorum lan.
Yakıt mı diyorsun?
He, bir param varsa bassana buradan.
Marked a location. Marked a location.
Ha lan. Hiç param da yokmuş. İyice züğürt olmuş.
Hadi full abi gidelim.
Zaten çantamda da bir şey yokmuş. Hiç adam çıkmadı biliyor musun? Öyle geziyoruz ama hiç adam yok.
Evet.
Rank kasıyorlar galiba. Enteresan. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, 2 dakika şurada duracağım. Tamam, 2 dakika bekle.
Sesim geliyor mu? Arkadaş tavuk. Geliyordur. Tamam. Nerede?
Etkinlik tarafında.
Gel gidelim.
Watch out!
Arkadaşlar kamerayı yapabilmem için bilgisayarı komple kapatmam lazım. Bilmiyorum, sistemsel olarak bir sıkıntı var kamerada herhalde ya. Karşıya gidelim ya. Oğlum boş boş gezdik anasını satayım. Bir tane bile adam çıkmaz mı ya? Önümüzde fişek attılar. Gördüm orada şey iniyor.
Ha, önümüzdeler. Çatıda çatıda çatıda.
Görüyorum. Sıkıntı yok, görüyorum. 3 HS atacağım. Göster bana kanka.
Help!
Soldakini aldım da çatıdaki de beni vurdu ya. Seni bayan aldım da.
Evet fark ettim.
Botlar böyle takıyor, yatıyor, saklanıyor.
Gel gel gel.
Çıkar yerinden.
Arkadaşlar bir bilgisayarı kapatıp açmam lazım.
Ha.
O yüzden yayını kapatıyorum. Bir 5-10 dakikaya tekrar açacağım. O zaman gelirsiniz.